Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. SIRÂCÜ'L MÜTTAKİN'den 6. hadis-i şerifimize geldik. 6. hadis-i şerifin ravisi an Abdullah İbni Amr radıyallahu teala an. 4. hadis-i şerifi rivayet eden aynı sahabi, 4. hadis-i şerifin ravisi ile 6. hadis-i şerifin ravisi aynı Abdullah İbni Amr radıyallahu anh. 4. dersimizde kısaca bahsetmiştik 4. hadis-i şerifi okur iken. Burada da, bu derste de kısaca bahsedelim. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin genç sahabilerinden biriydi. Okuma yazma bildiği için Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona kendisinin ağzından çıkan her sözü yazabileceğini söylemişti. Bu sebeple en çok hadisi şerif yazan oldu. Yazan sahabi, yani en çok hadis-i şerif yazan Abdullah İbni Amr radıyallahu anh'dır. İbadet etmeyi çok sevdiği için her gün oruç tutar ve Kur'an-ı Kerim'i her gün hatmederdi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu bu konuda uyardı. Ona gün aşırı oruç tutmasını ve Kur'an-ı Kerim'i haftada bir hatmetmesini tavsiye etti. Yani her gün değil de haftada bir, her gün oruç değil arada bir. Dolayısıyla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bu tavsiyesi üzerine haftada bir Kur'an-ı Kerim'i hatmederdi. Abdullah İbni Amr radıyallahu anh hicretin 65. yılında, miladi olarak 684 yılında vefat etti. Hadis-i şerifimiz tud'imu yedirmendir. Neyi? Et-ta'ame yemeği ve takra'u okumandır. Neyi? Es-selame selamı, yani selam vermendir. Ve takra'u selam, selam vermendir. Kime? Alamen, alamen o kimseye ki arafte tanıdın ve men yine o kimseye ki lem tarif tanımadın. Yani tanıdığın tanımadığın kimseye selam vermen. Kâlehu bu sözü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sözü buyurduğu ne zaman? Lemma suile sorulduğu zaman ne diye soruldu? Eyyül İslami. Hangi İslam? Yani İslam'ın hasletlerinden hangisi? İslam'ın hasletlerinden hangisi hayrun hayırlıdır? Bir adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelip İslam'ın hasletlerinden hangisi hayırlıdır diye sorduğunda Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yemek yedirmen, tanıdığın, tanımadığın kişilere selam vermendir buyurdu. Bu hadis-i şerifin izahına gelince hadis-i şerif ümmeti eli açıklığa ve iyi ahlaka alamet olan muhtaçlara yemek yedirmeye teşvik ederek mala taalluk eden yemek yedirmenin ve selamın İslam'ın sünnetlerinden olduğunu beyan etmiştir bu hadis-i şerif.
Bundan dolayıdır ki ecdadımız misafirhaneler kurarak köylerimizin en ücra köşelerinde bile yemek yedirmekle misafirperverliklerini göstermişlerdir. Selam vermeye gelince وَتَقْرَأُ السَّلَامُ عَلَى مَنْ عَرَفْتَ وَمَنْ لَمْ تَعْرِفْ, tanıdığın tanımadığına selam vermeye gelince kalpleri birleştirmeye, alçak gönüllü olmaya ve müminlerin birbirini sevmelerine vesile olduğundan aralarında hediye ve dua kılınmıştır. Lakin selamın maruf olan bilinen selam lafzıyla olması şarttır tabii ki. Selamun aleyküm veya esselamu aleyküm kelimelerinden başka sözlerle selam vermek, işte el işaret etmek, el ile işaret etmek veya baş eğmek, bunlar selam değildir. Nitekim İmam Buhari ve Müslim'in sahihlerinde geçen bir hadis-i şerifte an Ebi Hureyre radıyallahu anh anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kal, Ebu Hureyre radıyallahu teala anh'tan rivayete göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Lemma halakallahu teala Adem aleyhisselam, Mevla Teala Hazreti Adem aleyhisselam yarattığı vakit kâle izheb fesellim ala ulaike neferin minel melâiketi culusun. Git şu oturan meleklere selam ver buyurdu Mevla Teala Hazreti Adem aleyhisselama. Festemi' ma yuhayyuneke fe inneha tahiyyetuke ve tahiyyetu zürriyetike. Şu meleklere selam ver, selamını nasıl karşılayacaklarını dinle. Çünkü senin ve zürriyetinin selamı o olacaktır buyurdu Mevla Teala. Fekale esselamu aleyküm. Bunun üzerine Hazreti Adem Aleyhisselam meleklere buyurdu ki esselamu aleyküm dedi. Fekalu, melekler de dediler ki esselamu aleyke ve rahmetullah. Melekler de Hazreti Adem Aleyhisselam'a esselamu aleyke, esselamu aleyke ve rahmetullah diye karşılık verdiler. Fezaduhu ve rahmetullahi, onun selamına ve rahmetullahi ilave ettiler. Tabi selamun aleyküm veya esselamu aleyküm. Esselamun aleyküm olmaz, yanlıştır. Çünkü elif lam geldiği zaman sondaki tenvin düşer. Doğrusu tabi selamu aleyküm de yanlıştır. Doğrusu selamun aleyküm veya esselamu aleyküm olması gerekiyor. Velhamdülillahi Rabbil alemin.